Mı?
O da bizim.
Heh. Şu anda Koca Seyit köyündeyiz. Ve Koca Seyit'in torunu Mehmet amca ve onun oğlu Muhammed, yine Muhammed'in
Mehmet amca. Akrabası.
akrabası, Hah, biraderinin oğlu.
Biraderin oğlu.
İsmin ne delikanlı?
Mehmet.
Mehmet onun da adı, çok güzel. Şöyle bir olay var. Ben sana canlı bağlanıyorum Çanakkale'den aradığımda. Şimdi babanın resmini ilk defa Turgut amcanın beraber aileyle beraber rahmetli o zaman Ayşe abla sağken beraber çektirdiğiniz bir resim var ailece.
Evet. Doğru.
O zaman görmüşsün babanın resmini.
Evet.
O zaman sen de vardın resimde, ailece çektirmişsiniz. Ben sana canlı bağlandığımda bir şeyler anlatıyorsun ya, onları bize nedir mesela hanım öldükten sonra ne olmuş, bunları katarak sadece bir anlatabilirsen.
Hanımı öldükten sonra hocam burada çocuğum ufak diye baldızını almış.
Evet.
Ve baldızından da 3 oğlanı oluyor. Oğlanların 2 tanesi ufak yaşta ölmüş, biri yaşamış. Ve 3 evlatından şimdi günümüzde 100'e yakın torunu vardır.
Evet.
Ve 21 sene hayatını dağdan odun yaparak, odundan kömür yaparak öyle devam ettiriyor. Ve 50 yaşında üşütmeden dolayı zatürreye 50 yaşında vefat ediyor.
50 yaşında vefat ediyor, evet.
Evet.
Şimdi gemiyi nasıl vurduğunu ve sana sorduğumda anlatıyorsun ya, bu taraftan düğünü de görüntülüyorum ben.
Evet.
Onu da bize bir kısaca anlatırsan sesini alıyorum zaten.
Hocam gemiyi şöyle batırmış. Ben demiş, ümitlerin kesildiği yer. Ben annemden öğrendiğim duayı okudum mu kaldırırım. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim diyor. 3 mermi ağırlığını 3 sefer kaldırıyor. Ve 3. mermi isabet ediyor. Geminin dümen tertibatına vuruyor. Dümen tertibatı bozulan gemi rotadan çıkıyor. O gece karanlık koyu denen koya 26 mayın döşenmiş. Bazılarına da çarpıyor. Ve mayına çarpan gemi savaşın seyri değişmiş oluyor.
Evet. Daha sonra Cevat Paşa ne yapıyor?
Paşam demiş.
Evet, o gece evet ha.
Ben demiş hani onbaşı ne istersin?
Hı hı.
Paşam benim karnım aç. Çift tayin isterim. 2 gün yemiş. 3. gün bakıyor ki arkadaşı aç o da. Paşam demiş ben bu tayini geri iade yapacağım. Arkadaşım aç durur kana. Bu benim boğazımdan geçmedi demiş.
Evet. Şimdi geri iade ediyor. Peki Mustafa Kemal'le Havran'daki görüşmesi nasıl olmuş, onu bir söyleyebilir misin bana?
10-11 yıl sonra Havran'a bir yol açılımına geliyor. Geldiğinde yol açılımı bitiyor. Demiş ki nahiye müdürüne burada bir Seyit Onbaşı olacaktı. Ben onu görmem lazım. Görecek ama nahiye müdürü Seyit Onbaşı'yı bilmediği için karşısında tedirgin kalıyor. Ne biliyorum ne bilmiyorum.
Demiş ben biliyorum da sen niye bilmiyorsun? Ve ertesi gün Edremit'ten şubeden ismi öğreniliyor. İki jandarma salınıyor buraya. Edremit'le buranın arası 20 kilometre. Sabah çıkan jandarmalar akşamüstü geliyor. Geldiğinde Koca Seyit burada değil, daha kömüre gitmiş. Geç zamana kadar beklemişler. Geç zaman Koca Seyit de golcüler çekilsin ki öyle rahat geleyim. Evinin önüne yaklaştığında bir bakıyor ki iki jandarma gelmiş. Demiş bugün dağdan kaçıra kaçıra gittim. Kömür evin önünde zabıt tutulacak. Jandarmalar da demiş ki Seyit kaçma. E kaçmıyorum ki askere demiş. Suçum ne? Niye kapının önünde bekliyorsunuz? Hayır demişler, suçun yok. Biz seni bekliyoruz. Eşeğin yükünü indiriyor. Demiş ki ben neden bekliyorsunuz? Sen demişler paşa çağırıyor. Biz ondan geldik. Ben demiş paşanın yanına nasıl giderim? Ayağımdaki çarık yırtık. Üstüm başım da Ankara'ya layık değil demiş. Oraya kadar tren param yok, gidemem. Hayır demişler, paşa şu anda Ankara'da değil Havran'da. Bir fil seni görmek istiyor. O zaman hemen gidelim diyor. Buradan Havran 11 kilometre yayan devam ediyor. Gece yarı varıyorlar. Evveli nahiye müdürü görüyor bilmediği için. Sabah paşanın yanına gidecek. Geceden bir berber buluyor, bir tıraş yaptırıyor, elini ayağını yıkatıyor. Elbise olmadığı için sabah kendi ceketini giydirmiş. Onda kolları kısa geliyor, yakası bir araya gelmiyor. Dar gelmiş. Demiş paşam hoş geldin. Asıl Seyit sen hoş geldin demiş. 2 gündür seni bekliyorum. Neredeydin? Paşam dağda geçilen yandadım demiş. Haberini alınca hemen geldim. Ne işle meşgulsün? Çobancılık yapıyorum. Demiş Seyit harp anında sen savaşın seyrini değiştirdin. O an çift tayin istiyorsun dedin. 2-3 gün yedin, geriye iade yaptın. Şimdi buraya gelmişken maaş bağladım. Hayır paşam biz o an görevimizi yaptık demiş. İstememiş. En son demiş ya paşam senden bir tek ricam olacak. Acaba nasıl görürsün? Söyle Seyit diyor. Ben demiş dağda geçi yayıyorum. Ve geçinin arkasında odun topluyorum. Odundan da demiş mangal kömürü imal ediyorum. Havran'da ve Edremit'te aşçılara kaçak satıyorum. Senin emrinle demiş. Dağdaki ormancılar önüme geçip de baltamı almasa demiş. Rahat çalışsam maaş da istemem. Tamam diyor o zaman. Nahiye müdürüne demiş bu vatandaş dağdan yapacak. Söyle gorcu ellemesin. Burada da rahat bir şekilde siz de yardımcı olun. Ve bir müddet rahat satmış. Ondan sonra gelen nahiye müdürü kaderine terk ediyor. Yine eski usul kaçak yapıyor. Daha sonra bir zeytinyağı fabrikasında hamballık yapıyor. O yıl üşütmeden dolayı zatürreye 50 yaşında vefat ediyor.
Evet.
21 sene öyle bir hayatı geçmiş.
Evet, Allah razı olsun. Bugün buraya çok güzel bir olay için geldik. Evet, Koca Seyit'in 100 tane civarında torunu var.
Babam.
100 civarında torunu var. Onlardan biri Muhammed. O da kızını veriyor. Kızımızın adı neydi Muhammed?
Esra.
Esra kızımızı veriyor. Allah inşallah bu ömür mesut bahtiyar eylesin.
Amin.
Ve şu anda bayrak asılmış tabii ki. Bayrak orada. Güzel bir Yörük köyü, Koca Seyit köyü. Burada gelenekler devam ediyor. Dün 3 gün önce Cuma günü başladı. Cuma, cumartesi ve pazar olmak üzere bugün akşama kadar sürecek. Aralıksız devam ediyor. Gece 2'de bittikten sonra sabah 8 gibi tekrar başlıyor. Ve aralıksız 3 gün sürüyor düğün burada.
Mesela
Hayırlı uğurlu olsun inşallah Mehmet amca. Rabbim inşallah daha nice torunlar olacak Allah'ın izniyle.
Cumartesi başla gece 12 1 olur. Evet.
Sağlık, sıhhat versin hepinize. Evet.
Keşkekçiyi çekelim.
Keşkekçiyi çek bakalım sen.
Evet. Şu anda Koca Seyit köyündeyiz ve Koca Seyit'in torunu Mehmet amcanın oğlu Muhammed kızı Esra'ya veriyor. Bu da tabi yemek olarak Balıkesir'in Çanakkale'nin de bir kısımda geçerli bu adet. Keşkek denilen bir yemeğimiz var.
Evet, az
Keşkek yemeğini gelen misafirlere pişirdikten sonra tabii çok meşakkatli, pişirmesi bayağı zaman alan ve zorlukla pişirilen bir yemek.
Anne benim koşmaya gerek yok. Şura zaten.
Keşkek burada misafirlere servis ediliyor, ikram ediliyor. Burada da köyde tabii ki sadece keşkek değil, çorbası var, salatası var.
Bir dakika dur, geliyor.
Salatası var. Diğer taraftan evet onlar da ayrıca ilgilenen hepsinin tabii kazanın başında ayrı biri var. Bunları gelen misafirlere servis ediyorlar. Çok güzel bir gelenek ve keşkek tabii pişirmesi zor ama yemesi de bir o kadar keyifli bir yemek. Herkese kolay gelsin bu arada.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Ha. Bas bas bir daha bas hadi.
Tabii Koca Seyit dağdan odun kömürü çekiyor. Odunculuk yapıyor. Sonra bir zeytinyağı fabrikasında hamallık yapıyor. Fakat oğlu Ali Osman Çabuk yıllarca işte bu küçük atölye tarzında, o zaman atölye gibi kullanılan bu küçük dükkanda nalbantlık yapmış. Şimdi içeriye girdiğimizde tabii nalbantlık, ben artık son anlarına nalbantlık mesleğinin yetişmiştim. Edirne Uzunköprü ilçesinde bizim Kurdu köyünde dahi bu işi seyyar olarak haftada bir ya da 15 günde bir gelip yapan insanlar vardı. At, affedersiniz eşek ya da öküzlerin ayaklarının altına nal çakılırdı. Bu nalbantlık mesleğini Koca Seyit'in oğlu Ali Osman Çabuk da bu gördüğünüz küçük atölyede yıllarca devam ettirmiş. Şu anda da Ali Osman Çabuk'un oğlu Şaban Çabuk'tan olan Mehmet isimli torunu ve onun kızı Elif. Burayı bize açtılar, Allah razı olsun. Ben bunu ilk defa, belki burası ilk defa görüntüleniyor. Koca Seyit'in oğlu Ali Osman Çabuk'un yıllarca nalbantlık yaptığı bu küçük dükkan gerçekten de çok ilginç. Ben de bir taraftan geçmişi canlandırmış oldum. Benim için çok duygusal anlar bunlar. Çünkü nalbantlık mesleğinin ne olduğunu biliyorum. Düşünün, kim bilir kaç kişi geldi gitti buradan ve kaç sene yapmış mesela Mehmet bu nalbantlık mesleğini.
Babam 53 yaşında.
53 yaşında baban. Ali Osman abi o da mı yapmış nalbantlık mesleğini?
Aynen.
Ha, baban Şaban abi de.
Şimdi babam kendi babasını tanımadığı için başka Mehmet dayım var.
Ha, evet. Tamam. Hı.
Mehmet dayımın yanında çalışıyor.
Erken ölmüş zaten değil mi?
Evet, evet, erken ölmüş.
Evet. Ali Osman Çabuk da erken ölüm.
Babam yetişince dedemin yanında yetişmiş. Dayımın yanında yetişmiş biraz.
Evet.
Biraz da daha önce Avunya tarafından bir kişi getirmişti buraya dedemin çırağı. Biraz da onun yanında yetişmiş. 17, 15, 16 yaşında bu dükkanı mesleğe eline almış babam. 16, 17 yaşından sonra 50, 53 yaşına kadar şu anda devam ediyor.
Evet. Ha, şu anda devam ediyor.
Evet, şu anda devam ediyor.
Nalbantlık devam mı ediyor?
Devam ediyor.
He, bura işler halde yani değil mi?
Aynen. Şu an babamla beraber şu an beraber bunu devam ediyoruz.
Tamam. Bura hala faal. Bu işi devam ediyorsunuz sen de.
Evet. Aynen.
Evet, Şaban abiyle birlikte oğlu Mehmet de bu nalbantlık işini hala devam ediyormuş. Ben bittiğini zannetmiştim ama Ali Osman abi, Şaban abi ve onun oğlu Mehmet, yani üç kuşak bu nalbantlık mesleğini hala devam ettiriyor.
Aynen.
Çok teşekkür ederiz Mehmet. Gösterdiğiniz sıcakkanlılık, ilgi için çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Şu anda Balıkesir Havran Koca Seyit köyünde bulunan Seyit Onbaşı'nın mezarı başındayız. Ve Havran Kaymakamlığı mezarda bazı değişiklikler yapmış. Yenilikler yapmış. Burayı bakım yaptıktan sonra tabelalar da değişmiş. Önce aslında burada başka bir yazı vardı. Şimdi burada der ki, değerli ziyaretçi, bu anıt mezarda yatan Çanakkale kahramanı Havranlı Koca Seyit. Seyit Onbaşı 1889 yılının Eylül ayında Havran'ın Çamlık, yani Manastır o zamanki adıyla, şimdiki adıyla Koca Seyit köyünde doğmuştur. 1909 yılında 20 yaşındayken askere alınmış. 1912'de Balkan Savaşı'na katılmış. Balkan Savaşı bittikten sonra terhis edilmeyip Birinci Dünya Savaşı'nın başlaması üzerine Çanakkale Deniz Savaşı'nda Mecidiye Tabyası'nda bir topçu eri olarak görev almıştır. 18 Mart 1915'te Çanakkale Boğazı'nı geçmeye çalışan düşman gemilerinin yoğun bombardımanı ile Mecidiye Tabyası vurulmuş ve Koca Seyit'in Niğdeli Ali'nin dışındaki tüm arkadaşları şehit olmuştur. Koca Seyit bombardımanda vinç sistemi bozulan topun 276 kiloluk mermisini kaldırarak namluya sürmüş ve nişan alıp müttefik güçlerin en büyük savaş gemisi olan Ocean'ı dümeninden vurmuştur. Kontrolünü kaybeden dev savaş gemisi Nusret Mayın gemisinin döşediği mayınlara çarparak yara almış ve boğazın derin sularına gömülmüştür. Çanakkale Deniz Savaşı'nın kaderinin değişmesinde büyük önemi olan Koca Seyit'in bu başarısı üzerine komutanları Tabya'yı ziyarete gelerek Koca Seyit'e ödül olarak onbaşı rütbesini vermişler ve kendisinden mermiyi bir kez daha kaldırmasını istemişlerdir. Fakat Seyit mermiyi yerinden bile oynatamamıştır. Komutanları bunun üzerine Seyit'e, peki o zaman nasıl kaldırdın Diye sorduklarında Koca Seyit, komutanım o düşman gemisini bir kez daha karşımda görürsem yine kaldırırım diye cevap vermiştir. Cesaret ve inanç dolu yürekten çıkan bu sözler üzerine komutanları Koca Seyit'e bir isteğinin olup olmadığını sorduklarında herhangi bir talepte bulunmayarak bunun vatani bir görev olduğunu belirtmiştir. Çanakkale Savaşı'nın ardından Çamlık Köyü'ne dönen ve bundan sonraki hayatını mütevazi bir şekilde sürdüren Koca Seyit, akciğer rahatsızlığı nedeniyle 1939 yılında vefat etmiş ve köy mezarlığında, yani buraya defnedilmiştir. Çanakkale kahramanı Havranlı Koca Seyit'in şahsında Rumeli Mecidiye Tabyası'nda şehit düşen Batarya Subayı Mülazım Teğmen Fahri Bey, Top Çavuşu Osman, şehit düşen Sazcı Hasan ve bu savaşa katılıp canlarını seve seve feda ederek bu toprakları bize vatan olarak bırakan tüm şehitlerimiz ile ebediyete intikal eden tüm gazilerimizi minnet, şükran ve rahmetle anıyoruz. Ruhları şad olsun. Havran Kaymakamlığı. Bunun haricinde Seyit Onbaşı'nın mezarının yanında bir de 28.6.1911'de doğup ve 96 yaşında, yani 26.10.2007 yılında, evet 26.10.2007 yılında vefat eden kızı Ayşe Yıkar'ın mezarı var. Ayşe abla rahmetli olur. Ben de Turgut amcayla da resimleri vardı. Fakat o zaman görüp tanımıştım ilk defa resminden. Şimdi burada kendisinin mezarı var fakat bir değişik olay cereyan ediyor. Ayşe ablanın oğlu Ali Osman abinin nalbantlık yaptığı dükkanı görüntüledik fakat bunun haricinde Ayşe ablanın torunu Muhammed'in kızı evleniyor şu anda. Burada mezarı başındayız fakat bir tarafta da torununun düğünü var. Ve rahmetli Koca Seyit'in şu anda hayatta olan 100 civarında torunu bulunmaktadır. Seyit Onbaşı'ya, kızına ve bütün şehitlerimize, gazilerimize biz de Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun, ruhları şad olsun.